Merhabalar. Bugün Belçika Quad birası yapacağız. Belçika Quad birası yüksek alkollü bir bira. İçimi kolay ama alkol oranı yüksek. Bugün bunu deneyeceğiz. %12 alkollü bir bira yapmaya çalışacağız. Sert bir bira ama içimi dediğim gibi çok rahat. Daha önce tripel yapmıştık. O da %9 alkollüydü. Bu onun yine aynı aileden Quad birası. Burada Belçika Ale mayamız stirer'ın içinde çoğalıp güçleniyor. Onu kullanacağız. Belçika Ale birası, bira mayası kullanacağız. Malt olarak da 4 kilogram pilsener arpa maltı, 1 kilogram Münih arpa maltı, 250 gram Melorama arpa maltı ve 250 gram karamela arpa maltı kullanacağız. Şerbetçi otu olarak da Goldings şerbetçi otu kullanacağız. Şimdi buradaki 75 derecede 14 litre suyumuzun içine bu maltlarımızın hepsini ekleyelim. Evet, topaklanmayı önleyecek şekilde karıştıra karıştıra maşelerimizi ekledik. Sıcaklığı 68 derecede şu anda ve maşelemeyi başlatıyorum. Bu yüksek alkollü olduğu için maşelemiz 90 dakika sürecek. Şimdi üstünü kapatıyorum. Maşeleme boyunca her yarım saatte bir açıp karıştırıp sıcaklığını ölçeceğim. Eğer soğuduğunu düşünürsem bir miktar ocağın altını açıp tekrar sıcaklığını arttıracağım. 1,5 saat şimdi bekliyoruz. Evet, 1,5 saat maşeleme sona erdi. Artık kapağını açıp maltları kenara alabilirim. Burada ne yapacağım? Torbayı çıkartacağım, iyice sıkacağım. Daha sonra bu kovayı alacağım. Üzerine 7 litre daha su döküp 10 dakika daha bekleyip bu kovanın içine de sıkıp maltlardan kurtulacağım. Burada biriken o 7 litrelik suyu da tekrar bu tencereye koyup kaynatma işlemine başlayacağım. Bu işlemi burada bu sıkışık ortamda yapmak zor. O yüzden zeminde yapacağım. Evet, maşe torbasını diğer kovaya aldıktan sonra 7 litre 75 derecedeki suyla iyice duruladım. 5-10 dakika karıştırdım. İyice aralarda kalan şekerler suya geçsin diye. Daha sonra torbayı çıkartıp iyice sıktım.
Biriken bütün suyu, maşeyi daha doğrusu bu tencereye aldım. Artık kaynatmaya hazırız. Şimdi ocağın altını açıyorum ve kaynayana kadar bekliyoruz. Daha sonra şerbetçi otlarımızı eklemeye başlayacağız. Evet, şu anda hard break gerçekleşti. Biraz daha bekleyip artık şerbetçi otlarımızı eklemeye başlayacağız. Hard break'ten sonra 60 dakika Golding şerbetçi otu 25 gram. Bu sefer torba kullanmayacağım. Direkt içine atıyorum. Onların dipte kalacağını umuyorum. Bir miktar daha fazla maaşı kaybedeceğiz transfer ederken çünkü tortu dibinde büyük bir yer kaplayacak. Ama bu işlerimizi biraz daha kolaylaştıracak. O yüzden bugün artık şerbetçi otu torbası kullanmadan bu işlemi yapacağım. Son 15 dakika 3 tane şey ekleyeceğiz. Bir tanesi 5 gram maya besini. Çünkü bu bira için mayanın gerçekten güçlü kalması lazım. O alkol oranlarına çıkabilmemiz için. Biraz berrak olabilmesi için 5 gram Irish moss ve yine alkol oranını arttırabilmek için 1 kilogram toz şeker. Bunların hepsini son 15 dakika kala ekliyorum. Şekerler eridikten sonra serpantini de içine katacağım son 10 dakika kala. Son 10 dakika artık serpantini de koyalım. O da sanite olsun iyicene. Evet. Şu şekilde. Artık son 5 dakika kalana kadar bekliyoruz. Evet, son 5 dakika kaldı. 25 gram Golding şerbetçi otu ekliyoruz son 5 dakika kala. Evet. Artık 5 dakika daha bekliyoruz ve kaynatmamız sona erecek. Kaynamanın bitmesine 1 dakika kaldı. Şimdi kapağı kapatıp son 1 dakikayı kapağı kapalı halde geçireceğiz. Bu şekilde kapak da ısınarak ısıyla da sanite olmuş olacak. Zaten Starsan'la sanite edilmiş durumdaydı.
Bir dakika geçti. 5 dakika şerbetçi otunun süresi doldu. O yüzden ocağı kapatıyorum. Ve artık yavaşça suyu açabilirim. Tamamen soğumasını bekleyeceğiz. Yaklaşık 25-27 derece arasına düşene kadar. 35 dakika geçti. Şu anda yeterince soğuduğunu düşünüyorum. Artık suyu kapatabilirim. Kapağını da açabilirim. Serpantinimizi çıkartabiliriz. Artık buradaki maşemizi fermenterimize aktarmamız lazım. Ve tabii ki orijinal graviteyi ölçmek için de örnek almamız lazım bu arada. Aktarma işini istiyorsanız bunu dökerek de yapabilirsiniz fermenterinize. Hele bu tarifte biz gravite fazla olduğu için çok miktarda yapmadık. Burada yaklaşık 12-13 litre bir maşemiz var. Bunu dökmek kolay olacaktır. Ama ben bunun yerine daha önceki videolarımda yaptığım hortumlu aktarma metodunu yapacağım. Şimdi fermentere ben bunu aktarıyorum. Ondan sonra mayalamaya geçeceğiz. Maşemiz fermenterde yaklaşık 10 litresini aktarabildim diye düşünüyorum buraya. Artık sıcaklığını ölçebiliriz. 27.6 derece. Bence şu anda mayayı ekleyebiliriz. Artık stirrer'ı kapatıyorum. Alüminyum folyoyu çıkartıp zaten kabarmış ve köpürmüş durumda. İçinde balık var. Balığı dökmeden olabildiğince fazla mayayı içine eklemek istiyorum. Evet. Artık kapağımızı da kapatabiliriz. Evet. Şimdi yapacağımız şey hava kilidimizi takmak. Hava kilidimizin içine, hatta şunu dışarıda dökeyim. Hava kilidimizin içine bir miktar Star su koyup diğer bileşenlerini eklemek. Artık fermentasyonumuz hazır. Bundan sonra fermentasyonun bitmesini bekleyeceğiz ve şişeleyeceğiz ve tadacağız. Bu arada orijinal gravity'yi ölçmek için örnek almıştım Maişe'den. Onu da ölçelim. Tam 1080 gravitemiz var. Merhabalar. Evet, tadıma geldik. 31 numaralı biramız Belgian Quadrupel. Yüksek alkollü bir bira olması için yapmıştık bunu. Orijinal gravitemiz 1080'di. Final gravitemiz 1010. Buradan da alkol oranımız %9.75 çıktı. Evet, tabi standart bir tadım videosu olarak düşünüyoruz bunu ama bazı şeyler ters gitmiş bu birada. Bakalım nasıl olacak. Evet, çok güzel gazlanmış. Çok güzel bir renge de sahip köpüğü. Kokusuna gelelim. Tatlı, hoş bir aroması var. Biraz kavruk karamel tatları var. Hafif de baharatımsı. Bir daha koklamak istiyorum. Derinden biraz farklı bir koku geliyor aslında. Çok rahatsız edici değil ama o kokunun orada olmaması gerektiğini biliyorsunuz. Birazcık böyle kimyasal bir koku gibi. Bilmiyorum. Belki biraz böyle cila kokusu gibi bir şey. Çok hoş bir koku değil ama çok az. İnsana aslında hoş da gelebiliyor. Bir tatlımsılık katıyor normal koku profiline. Evet. Koku profilimiz böyle. Şimdi tadına bakmak istiyorum izninizle. Ağzınızdaki bitişi tatlı. Ve çok fazla şerbetçi otu aroması alamıyorum. Ama ağzınızda yuttuktan sonra dahi tatlı kalan bir aromaya sahip. Bir yudum daha almak istiyorum.
Ağzınızda biraz böyle yağlı bir his bırakıyor. Hafif sanki yağlı bir şey içmiş gibi. Ağız dolgunluğu çok yüksek. Ağzınızın tamamını kaplıyor. Enteresan bir aroması var. Ama içimi de sert. Yani çok yüksek alkollü bir şey içiyormuşum gibi ama bir birada olması gereken gibi bir durum değil. Sanki daha yüksek alkollü böyle viski gibi bir şey içiyormuşum gibi. Uzun uzun yudumlar alabileceğiniz bir bira değil. Sizi durduruyor, içmenize engel oluyor. Birazcık hoşunuza gitmeyen bir tat var bunda. Bunu defalarca test ettim aslında bu videoyu çekmeden önce. Her seferinde aynı tat var. Hatta birkaç ay şişede beklettim belki bu tattan kurtulur diye ama kurtulmadı. Bu hoş olan bir tat değil. Bu şişeyi bitirebileceğimi bile zannetmiyorum. Bir şeyler bu birada ters gitmiş. Bunda neyin ters gittiğini araştırdım tabii ki. Bunda yüksek karbonlu, yani etanolde 2 karbon var. Ama bu birada maya 2 karbondan daha yüksek karbon sayısına sahip 3, 4, 5 gibi başka alkoller de üretmiş. O alkollerin tadı da içimi de hoş değil. Onları direkt olarak böyle çok sert, çok içilmesi zor bir tat olarak zaten algılıyorsunuz. Sanki böyle %40 alkole sahip bir şey içiyormuşum kadar sert bir içişi var. Ama halbuki alkol oranı sadece %9.75. Bunlara füzel alkol deniliyor. Yüksek karbonlu alkoller. Ve biramızda bu gerçekleşmiş. Bu biraların herhalde tamamını lavaboya dökmemiz gerekecek. Çünkü bu çok keyifle içeceğiniz bir bira olmamış. Peki bunu içsek ne olur? İçsek ölmeyiz. Çünkü bu yüksek karbonlu alkoller sizi <laughs> öldürmüyorlar. Sadece biraz daha fazla baş ağrısı yapabilir ertesi gün. Bunları şeyle karıştırmayın. Hani sahte alkollerde metanol oluşuyor. O tek karbonlu bir alkol ve o aynı zamanda körlüğe kadar yol açabilecek bir sağlık sorununa sebep olabiliyor, öldürecek kadar hatta bildiğiniz gibi, ama bunda öyle bir durum yok. Yani içilebilir aslında ama tadı hiç güzel değil. Peki burada neyi yanlış yaptık? Büyük ihtimalle az maya kullandık. Yani bu yüksek orijinal graviteli bir biraydı.
1080 gravitesi var. Yani ortamda çok fazla şeker var. Biz bunu az miktarda maya koyduk. Yeterince maya koymadık. O maya bu kadar şekerin arasında strese girdi ve farklı bir yönde ilerledi. Yani biz etanol üreteceğine başka şeyler üretmeye başladı. Bununla birlikte aynı zamanda az oksijenlendirmiş de olabiliriz. Mayanın güçlenmesi için oksijene ihtiyacı var. Ama biz o kadar sallamamış olabiliriz fermenterimizi, o kadar içine oksijen sokmamış olabiliriz. Bu da füzel alkol oluşumunu etkiliyor. Bir başka sebep de fermentasyon sırasındaki sıcaklık değişimi. Mesela gece ile gündüz arasında sıcaklık dalgalanırsa yine bu füzel yağlar oluşabiliyor. Bunların hepsi ya da birkaç <laughs> tanesi olmuş olabilir. Ama hiç önemli değil. Biramız bu şu anda ve içilebilecek bir kıvamda değil. Bazen başarısızlık da olabiliyor. İnsan çok şey öğrenebiliyor. Olsaydı çok güzel olacaktı. Yakın zamanda belki yeniden bunu yapacağım. Bir daha deneyeceğim. O zaman umarım daha yüksek alkollü ve yani ABV olarak daha yüksek alkollü %11 gibi bir alkol oranıyla Belçika Quadrupel yapacağız. Ve sizinle beraber birlikte keyifle içeceğiz burada. O zamana kadar hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine de adettendir, bardağı bitirelim.